Bir kere bu özel istihbarat şirketlerinin ana merkezi Londra'dır. Bir kere onu söyleyeyim. Amerika'dan ziyade Londra. Hem güvenlik çalışmalarını hem bu tür şirketlerde tarihi olarak zaten öncülüğü orası yapar. Şimdi bu ticari istihbarat şirketlerinin Türkiye'de kanunu yok, legal zemini yok. Dolayısıyla burada böyle bir şirket kurarsanız kanuna aykırı bir faaliyet yapmış olursunuz. Ayrıca da vergiyle ilgili de sorunlar yaşarsınız. Mesela bir uluslararası şirketin içerisindeki yolsuzlukları araştırıyorsa, sahte markaların bulunmasında fayda sağlıyorsa, sektör analizleri yapıyorsa, bir takım üst düzey göreve gelecek şahısların sizin sektörde nasıl tanındığına ilişkin olarak tamamen açık kaynaklarda yer alan bilgiler kapsamında çok kıymetli OSINT yazılımları var, yapay zeka yazılımları var. Yani normal bir Google Search ile bulamayacağınız sizde derinlikte dark web, deep web'i de tarayan çok ciddi bilgiler temin eden ki bunlar legal zemine oturur artık. Çünkü açık kaynaktır. Bunlar İngiliz ve ABD sisteminde kabul edilmiş. Ha, bu şirketler burada olduğu gibi istismara da açık şirketlerdir. Size birisi mesela böyle bir şirket sahibisiniz, gelir size der ki şu şu şirkette ilişkin yatırım yapmak istiyorum. Bu şirketle ilgili olarak piyasada nasıl tanınır, bunlar ne işler yapar, ciroları ne kadardır? Bunları açık kaynaklardan bulursunuz ama bir bakarsınız ki o şirket İran'a yönelik olarak örneğin santrifüj satıyordur. Yani İran'ın nükleer programında kullanılacak malzeme satıyordur. Ya da birileriyle ilgili araştırma yapmanızı talep eder. Adamlar bakarsınız ki Çerkez Çeçen ayrılıkçı çıkar. Aslında size yani en direkt olarak aslında bir istihbarat servisidir gelen. İşte burada olduğu gibi aracı kullanır. Sizin bunu fark etmeniz lazım. Eğer bu işlerden zaten bu şirketleri açanlar ve kuranlar genellikle eski istihbarat personeli ya da eski istihbarat nosyonuna aşina emniyet veya işte askeri personel. Dünyada böyle. Dolayısıyla bu tür şüpheli durumlarda bunları bildirirsiniz. Bu şirketlerin büyük ölçekli olanları da genelde zaten mesela İngiltere'deki İngiliz istihbaratıyla bağlantılıdır. Kendisine gelen bütün yabancı talepleri bildirir. Amerika'da da aynı şekildedir. Bunlar çünkü açık, mesela internette bakın. Mesela ben size bir örnek vereyim. Mesela Highcloud Business Intelligence şirketi 16. yüzyıldan beri faaliyet gösteren dünyanın en büyük ticari istihbarat şirketi. Yönetim kurulu tamamen MI6'in üst düzey yönetimi, emekli olanlar. Yani böyle bir şirketin kendisine gelen talepleri İngiliz istihbaratıyla paylaşmaması mümkün değildir. Bu şirketler eğer devlet sisteminde, devlet istihbarat ve güvenlik ekosistemiyle entegre ise bu sorun yaratmaz. Ama Türkiye'de olduğu gibi Türkiye'deki sisteme entegre olmayıp dışarıda faaliyet gösteriyorsa işte size bu tür sorunlar yaratır. Buradan şunu söyleyeyim, bu dünyanın geldiği noktadır. İstihbaratın özelleştirilmesi bir realitedir.
Güvenliğin özelleştirilmesi askeri şirketler bir realitedir. Türkiye de bundan nasibini alacaktır. Belki de Türkiye'nin bu faaliyetleri yasal zemine oturtması için bunların hukuki zeminini yapması lazım ki Türk istihbarat ve güvenlik ekosistemini yaratsın ki bu sisteme dışarıdan kötü niyetle başvuranlar sisteme takılsın ve bunlar engellensin. Dedektiflik şirketleri 2000'li yıllardan beri, hatta 1990'lardan beri istihbarat servisleri tarafından paravan olarak kurulan şirketlerdir. Yani dedektiflik şirketlerini bir maske kuruluş olarak istihbarat servisi bizzat kendi kurdurur. Çünkü orayı bir örümcek ağı gibi düşün. Oraya takılır insanlar. Yani bunlar istihbarattaki çeşitli tekniklerdir. Buradan insanlara, belki bu işlerde aşina olmayan insanlara bunlar çok yenilikçi ve yaratıcıymış gibi gözüküyor ama aslında bakın açık ve net söylüyorum. İsrail istihbaratının burada uyguladığı tüm teknikler aslında demode teknikler. Kullandığı siber espiyonaj yazılımlarını hariç tutuyorum. Yani kullanılan teknikler aslında çok da yaratıcı teknikler değil. Zaten aynı rutini tekrarladıkları için yakalanıyorlar. Neden aynı rutini tekrarlıyorlar? Çünkü çok ağır bir siyasi baskı görüyorlar. Bir an önce sonuç alması için siyasi otoriteden baskı yediği için, çünkü 7 Ekim'de çok büyük bir fiyaskoya neden oldular. Bir başarı ortaya koymaları lazım. Başarı ortaya koymak için de alelacele, hızlıca planlanmış, derinliği olmayan operasyonel faaliyetler icra ediyorlar. Bu hiçbir şekilde Türk istihbaratının başarısını küçümsemek değildir. Türk istihbaratının kendi memleketi içerisinde çok etkili bir erken ihbar ağı ve bir önleyici, koruyucu bir istihbarat mekanizması kurduğu çok net görülüyor. Ben olayı böyle değerlendiririm. Failed state olarak tanımlanan bir başarısız devlettir. Yani Lübnan'ın İsrail istihbaratının bu tür faaliyetlerine karşı koyacak ne bir istihbarat yapısı, ne bir güvenlik yapısı, ne bir bürokrasi vesairesi var. Zaten o malum limandaki patlamayla iyice bir içinden çıkılmaz bir ekonomik ve siyasi buhranın içerisinde olan bir ülke. Yani bu İsrail istihbaratının gücünü gösteren bir saldırı değildir. Kriter bu değil. Şimdi ben Abdullah abinin söylediğiyle bir ekleme yapacağım. Ne olabilir? Mesela bundan sonra ne olabilir? Bir kötümser senaryo yapacağım. Bir de iyimser senaryo ortaya koyacağım. İnşallah akıl tutulmasına uğramadan, mesela Mavi Marmara olayı olduğu zaman, Mavi Marmara olayının en sıcak günlerinde İskenderun'daki deniz üssümüze bir PKK'lıların bir saldırısı oldu ve 7 tane askerimiz şehit edildi. Son derece şaibeli bir saldırıdır. Yani PKK'nın içerisinden bazı unsurların İsrail istihbaratıyla eklemlenmesi veyahut oranın yönlendirmesiyle Türkiye'de faaliyet icra edebilirler mi? Etmeye gayret edebilirler. İsrail böyle bir tercihte bir doz ileri arttırmak istiyorsa bu tür Bu tür sübversif faaliyetleri, buna istihbarat tekniğinde sübversif faaliyetler ortaya koyabilirler. Yani ama bir de iyimser senaryo ortaya koyacağım ki ben iyimser senaryoya biraz daha yakınım. Çünkü Türkiye'nin dün sizin biraz önce söylediğiniz bu faaliyeti icra etmeden önce ve kamuoyuna duyurmadan önce İsrail'e resmi temasa geçip bilgilendirme yapmak istemesi aslında düşük gerginliği kısmen düşük seviyede tutmak istediğinin de bir göstergesi diye ben düşünüyorum. Aslında Büyükelçilik üzerinden temas kurarlardı da burada Büyükelçisi yok, çektiler. İsrail'in de benim bildiğim kadarıyla Mossad'ın Türkiye'de 2010'dan beri akredite temsilcisi yok. Yani birazcık donuk ilişkiler var. Bu Hamas hadisesi olmadan önce bunların hepsinin faaliyet göstermesi yakındı. Aslında işler iyi gidiyordu da işte bu Hamas'ın 7 Ekim olayı işleri biraz değişik bir seyre soktu. Böyle tercihlerde bulunabilirler. Ama buna karşılık da yani Türk istihbaratından hani kamuoyu tedirgin olmasın. Buna karşı koyabilecek imkan, kabiliyeti ve gücü var. İnşallah böyle bir tercihte bulunmazlar. Türkiye'nin de buna ciddi cevabı olabilir. Mesela İran'la ilgili Türkiye'nin çeşitli politikaları olabilir. İsrail çok zor durumda kalır. Türkiye özellikle İsrail'in Azerbaycan'la çok iyi ilişkileri var. Türkiye Azerbaycan'ın sistemini de tesir edebilir İsrail konusunda. Çünkü İsrail'in İran'a yönelik faaliyetlerinde Azerbaycan çok kritik bir öneme sahiptir. Şunu unutmayalım, 44 yıl savaşında Türkiye'nin verdiği desteğe yakın bir desteği İsrail istihbaratı ve İsrail devleti de Azerbaycan'a vermiştir. Şimdi Azerbaycan'ın böyle bir önemi de var. İran'daki İsrail faaliyetlerinin icra edilmesinde Azerbaycan'dan, bunların hepsi hiçbir bilgiye dayanmadan tahminimdir, değerlendirmemdir. Azerbaycan'ın önemli bir lojistik imkan sağladığı da gözüküyor. Ben bu gerginliğin, iki istihbarat servisi arasındaki gerginliğin, siyasi gerginlikle beraber devam eden gerginliğin düşük profile doğru evrilmesinin hayırlı olacağı kanaatindeyim. Sadece burada bakın yine başlatan taraf Türkiye değildir. Siz Türkiye'yi alenen tehdit ederseniz egemen bir devletin içerisinde sanki Türkiye çadır devletiymiş gibi şunu yaparım bunu yaparım diye tehdit ederseniz buranın da bir kamuoyu, buranın da bir cevap vermesi gerekir. Yani buradaki mesela gerginliği arttıran taraf bu değildir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti değildir. Bunun altını çizmek isterim. 7 Ekim hadisesinden sonra da bakın Sayın Cumhurbaşkanı öncelikle sosyal medyadan daha düşük profilde tepkiler verdi. Tırnak içinde söylüyorum. Ama hastane saldırısından sonra artık işte İsrail'in politikaları çığırından çıkınca Sayın Erdoğan da o sert üslubuyla önce kendi grup toplantısında sonra da Yenikapı'daki mitingde çok sert konuştu. Ondan sonra da zaten her fırsatta sert açıklamalarda bulunuyor. Ama yapacak bir şey yok. İsrail'in şu anda Gazze'de sürdürdüğü politikalara başka türlü bir tepki vermeniz de pek mümkün değil. Yani burayı diplomasiyle çözebilecek bir durumu yok. Ben bu gerginliğin bu seviyede kalmasının Türk-İsrail ilişkilerinin geleceği açısından işi daha hayırlı olabileceği kanaatindeyim ama İsrail'i yöneten radikallerin Daha farklı yöntemler içerisinde bulunabilirler mi? Bulunmazlar diyemem. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Ben meseleyi bu aşamada böyle görüyorum. Biraz daha itiş kakış iki istihbarat <laughs> servisi arasında devam edecek gibi gözüküyor. Benim anladığım, en azından çatışma süreci devam edinceye kadar. Ama bunu konuşacak mıyız bilmiyorum. Şunu da söyleyeyim Çetin'e, uzatmayayım. Wall Street'te yayınlanan bir haberde İsrail'in ciddi derecede asker çekeceği ve nokta operasyonu şeklinde Gazze'deki faaliyetlerini icra edeceği şeklinde bir haber sızdı. Bence İsrail Gazze'de işleri iyi gitmediği için biraz düşük profil bir saldırı atmosferine ve stratejisine de dönüyor gibi gözüküyor. Bunların hepsini göreceğiz. Bunları ileride konuşuruz programda.
Sevgili Ali Burak Darıcalı, bu artık İsrail medyasında da konuşuluyor.
Evet.
Yani İsrail'in yakın gelecekte Gazze'den askerini büyük ölçüde çekip nokta operasyonlarına işi dönüştüreceği.
Sürdüremiyor çünkü. Sürdüremiyor.
Ben hemen sevgili Abdullah Ağar'a döneyim.
Maliyet açısından sürdüremiyor, asker kaybı açısından sürdüremiyor. Esirleri bulamadı hala, ortaya konulmuş bir başarı yok. Ciddi bir uluslararası baskı altında. Dolayısıyla birazcık stratejiyi değiştirmek zorunda kalıyorlar.
Ben hemen